Hayatta yarışılmaz! Hayatta yarışılmaz! Hayatta yarışılmaz! Hayatta yarışılmaz! Öncelik, yaralı, öncelik.
Gel başkanım. Bayrağımızı düşürmeyelim. Sayın Valim, Sayın Başkanım, gençler, çocuklar. Çocuklar.
Arkadaşlar,
Çocuklar. Çocuklar.
Prensip buraya bak. Aferin.
Hemen kovaya alın. Kovaya alın. Kovaya alın.
Her yıl geleneksel olarak Mayıs'ın ilk haftasında trafik haftası olarak kutlanıyor. İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın öncülüğünde jandarmamız, emniyetimiz hep birlikte burada çocuklarımızla, öğrencilerimizle, gençlerimizle, vatandaşlarımızla bu haftayı hep birlikte kutluyoruz. Bu haftanın ehemmiyeti ve önemi farkındalık oluşturmak. Yayalara dikkat, trafiğe dikkat, trafik kazalarında en aza indirme noktasında dikkat çekmek için e, bu trafik haftası çok önem arz ediyor. Çok iyi dikkatli vatandaşların sayesinde Allah'ın izniyle saygı, sevgi ve muhabbetle, birbirimize karşı olan sevgi, muhabbetle inşallah kazaları en aza indirmeye çalışacağız. Burada en önemlisi olan trafiğe çıktığımız zaman empati yapmak, kendimizi diğer yolcuların, vatandaşların yerine koyarak, çocukların yerine koyarak bu hassasiyeti kendimize hissedersek Allah'ın izniyle trafik kazaları en aza indireceğiz. Aksaraylı vatandaşlarımıza sesleniyorum burada. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yorgun bir şekilde, öfkeli bir şekilde araç kullanmamamız gerekiyor. Özellikle öfkeli olduğumuz zamanlarda mümkün olduğu kadar daha dikkatli, mesafelere dikkat ederek, araç muayenelerimizi zamanda yaparak ve aynı zamanda asla alkollü bir şekilde araç kullanmamaya çok özen göstermemiz gerekiyor. Özellikle trafikte her türlü dalaşmalardan uzak durmamız gerekiyor. Alkol almış vaziyette araç kullanmamızdan dolayı, dikkatsizliğimizden dolayı Bir vatandaşımızın ölümüne sebebiyet veriyorsak bu dünyada da öbür dünyada da dinimize göre bunun hesabı çok zordur, çok zor verilir. Öncelikle bu açıdan olaya bakmak gerekiyor. Bu bakımdan trafik kuralları zaten çok net. Türkiye çok gelişmiş bir ülke. Türkiye yüzyılı diyoruz. Avrupa standartlarında çok güzel kurallarımız var, ilkelerimiz var. Yollarımız da çok güzel yapıl, yapıldı. Duble yollarımız var. İşaretlerimiz en güncel bir şekilde işaretlemeler yapıldı. Aksaray'da da bu var. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bütün trafik işaretlemelerimiz ve her türlü önlemler alınmış vaziyette. Sadece polis ve jandarmanın yapabileceği bir şey değildir bu. Cezalarla ve önlemlerle alınacak bir şey değildir bu. Burada vatandaşlarımızın eğitilmesi de çok önemli. Çocuklarımızın eğitilmesi de çok önemli. Biz Aksaray'da jandarma ve emniyetimizle, Milli Eğitim Müdürümüzle, belediyemizle ve üniversitemizle, Aksaray Üniversitemizle zaman zaman okullarda ve değişik yerlerde eğitim hizmetlerimiz de oluyor. Ben bütün Aksaraylı hemşehrilerimize buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Hem kendilerini hem de çocuklarımızı, evlatlarımızı, öğrencilerimizi bu eğitim noktasında teşvik etmelerini öneriyorum. Aksaraylı hemşehrimlere diğer bir uyarım, hatırlatmam, önerim, tavsiyem. Artık gurbetçilerimiz yurt dışından dönüyor. Kendi memleketlerine sevgilerini, muhabbetlerini bildirmek için, hasretlerini gidermek için geliyorlar. Biliyorsunuz çok gurbetçimiz var. Hem gurbetçilerimize burada trafikte dikkat etmelerini hem de Aksaraylarımızın oluşan kalabalıkta daha da dikkatli olmalarını öneriyorum. Parklarımızı yaparken araç parklarımızı dikkatli bir şekilde parklarımızı yapmamız gerekiyor. Kurallara uymamız gerekiyor. Evet, burada çocuklarla birlikte e, bu mesajı çocuklarla birlikte bu düdüğü çalmak, hayatla yarışılmaz sloganı çok anlam taşıyor. Sevgili Aksaraylı hemşehrilerimiz, gerçekten hayatla yarışılmaz. Hayatı hafife almamak gerekiyor. Trafikte anlık bir dikkatsizlik hayatımıza, günahsız, hatasız vatandaşlarımızın, çocuklarımızın hayatlarına kastetmemek gerekiyor.
Çocuklarımızı yetim ve öksüz bırakmamamız gerekiyor ve çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben tekrar Aksaraylılarımızın, Türkiye'mizin, ülkemizin trafik haftasını kutluyorum. İnşallah farkındalık amacı gerçekleşir. Herkes bu farkındalığı hisseder. Kazasız, belasız yolculuklar diliyorum. Tekrar haftamız hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
Bunlar da kademe kademe Sayın Valim.